Gitmem lazım, kal demeyin bana. Yaram acıyor, sar demeyin bana. Yalnızım, üşüyorum, çok. Sensizim, titriyorum. Gitmem gerek, biliyorum. Mutlusun, görüyorum. Buradan gidiyorum. Ben hep susuyorum. Artık çok yoruldum. Kavuşamayacağımızı biliyorum. Ve susarak gidiyorum. Ve susarak gidiyorum. Gitmem lazım. Kal demeyin bana. Geçmişi silmem lazım. Yaralarım çok acıyor. Zaman geçtikçe iyileşir diye gitmem lazım. Kal demeyin bana. Yaralı kalbimi kanatmayın. Çok sevdim, çok değer verdim. Ama o ihanet etti. Beni değil elleri seçti. Beni kaybetti. Şimdi kal demesin bana. Tekrar deneyelim demesin bana. Beni ağlatmasın, beni yormasın. Bu kalbimi kanatmasın. Gitmem lazım. Kal demeyin bana. Gitmem lazım işte. Anlayın beni. Yaralı kalbim çok acıyor. Çok acıyor. Artık hayal bile edemiyor. Bakın, titriyor sesim. Gitmek kolay değil. Kalmak da zor. Acılar çekmek de zor. Onsuzluk, ha kalmışım, ha gitmişim fark etmiyor. Varlığımda da yok, yokluğumda da olmayacak. Biliyorum. Kal demeyin bana, gidiyorum. Sessiz, usulca, kimseciklere haber vermeden terk ediyorum bu diyarları. Gidiyorum işte, beni de anlayın. Yaralı kalbim çok kanıyor. Durduramıyorum, acısını ben çekiyorum. Acısını ben çekiyorum. Kendi ellerde mutlu, bense burada ağlar gözler. Yaş akar kalbe, sanki yara olur da Acır ya, sızlar ya, aynı ben de öyle. Ağlarım gecelerce onsuzluğu çektiğim için. Kal demeyin bana, gidiyorum. Buralara elveda ediyorum. Buralara elveda ediyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.